Kocaeli'de bir vali ortaya çıkıyor, diyor ki on Kasım Cumhuriyetimizin banisi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen yedinci yıl dönümü. Dolayısıyla Kocaeli'nin camilerinde Mustafa Kemal'in ruhuna Mevlid-i Şerif okutulacak ve Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulunulacaktır diyor. Hemen bir kesim ayaklanıyor. Camiler bizimdir, bizim camilerimizde, şimdi söylediklerinin reklamını yapmamak için yaptığı hakaretleri ifade etmek istemiyorum. Ona Fatiha okutturamazsınız diyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Cumhuriyeti kuran adamın ölüm yıl dönümünde Cumhuriyet'in camilerinde Mustafa Kemal Atatürk'e Fatiha okunmasını yasaklamaya kalkışan hainler topluluğu var bu Türkiye'de.